Yumurtalar.
Evet arkadaşlar, şu anda sağmış olduğumuz yumurtalar e, titizlik ve itinayla arkadaşlarımız esnasında kuluçkaya doğru geliyorlar. Burada bunlar yıkandıktan sonra süzgeçlere konulacak ve kuluçka makinelerine konulacak. Bunlar kırmızı benek dediğimiz yarıdan fazla doğal alabalıklarımızdır.
Karıştırma.
Ayazma Deresi'ne özgü bir balıktır. Şöyle Ayazma Deresi'ni de gösteriyorum size. Akıyor zaten. Ee, şu anda dezenfektanla sular geçiyoruz. Mikrop almayalım diye ayaklarımızı böyle bastırıyoruz. Ve arkadaşlarımız da şu anda benimle beraber kuluçhane makinemizin olduğu bölüme girdik efendim.
Ben yürü, sen yürü.
Evet, şöyle makinelerimizi çekiyoruz. Temiz ve itinalı olarak arkadaşlar şu anda yıkama masasına doğru benimle beraber yürüyorlar.
Ne temiz ya.
Evet, burası yıkama bölümümüz. Şimdi burada bu yumurtalar suyla yıkandıktan sonra on on beş dakika sonra hemen bunlara su konması lazım. Evet, şu anda İbrahim Usta e, dölleme işlemini gerçekleştiriyor.